Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bu arada ilk başında mahvoluyor her şey.
Arkadaşlar bu arada bir şey <laughs> soracağım ben size. Şimdi ben her zaman en başında merhabalar arkadaşlar diye başlıyorum ya. Ben böyle videoya başlarken konuştuğum zamanlardaki videolarımda ne diyeyim size yani. Onu da yorumlara açıklarsanız çok mutlu olurum. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kediden hiçbir şey çıkaramazsınız şu anda. Kitap açıyoruz. Ay defter açıyoruz. Bakalım. Açabilirsem. Ama tek elle yapacağım her şeyi. Arada durduracağım ama. Aa, bantım mı var? Ba- Bantını tek elle yapamam ki ya. Videoyu durdurup. Şaka yaptım şaka. Kendi elimle yapacağım. Ama sanki çıktı gibi geliyor bantı ya. Uf. Tamam, açtım. Gördüğünüz gibi burada da bantı var. Yuvarlak bir tane. Onu da şuraya yapış. Ben buraya mı tutuyorum? Açamıyorum. Au. <laughs> Neyse. Ay hak etti ya. Sinir oldum bu kadar. Her kutunun önü de böyleydi yani pop, popcorn. Popcorn muyuz biz? Ne alaka popcorn? Neyse. <laughs> Burada bir ne bu? Ha, çiçek var. Size böyle iyice tanıtayım. Böyle elleri hareket eden böyle bir şey işte. Defter. Sosyal defterim yoktu, onun için aldım ama aslında biraz zorla alınmış olan bir şey bu. Ne olduğunu bilmiyordum aslında yani. Tüylü olduğuna bakarak aldım zaten. Zaten de en güzel kısmı da o tüylü. <laughs> Ha bu arada buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu, yine de abone olun, like atın işte izlemediyseniz de. Gerçi her türlü abone olup like atın ne olacak? Aa, burası da ışıltılıymış, ona takıldım da. Ay çok garip bir şey. Ele batıyor böyle, çok garip geldi. Neyse. Burada da böyle ışıltıları var ve ele, elime battı daha demin. On, bu taraftaki batıyor da bu taraftaki batmıyor. Neyse arkadaşlar. Böyle kabarık hem de tüylü hem de burasında çiçek olan defterimle bay bay. Bay bay. Evde.